Şahika yok mu Gülter abla? Düğünde de göremedim ama.
Bu aralar çok çalışıyor.
Neriman da yok galiba Faiz Bey amca. Biz onlarsız başlıyoruz ama... Ne oldu ya, yanlış bir şey mi söyledim?
Neriman...
Neriman bu sofradan kalktı Asım. Bir daha oturmamak üzere kalktı. O bu sofradan kalktı. Aç ve naçar kalan biz olduk. Onun için artık bu sofra yok. Bizim için de o.
Benim bildiğim Neriman'ın bu sofradaki yeri her zaman sizin yanınızdır Faiz amca. Oradan bir yere kımıldamaz.
Asla.
Bakın ben de anne oluyorum. Biliyor musunuz insanın bazı arkadaşları vardır. Keşke onun gibi bir çocuğum olsun dedirtir insana. Hani keşke ona benzese. Onun kadar iyi bir evlat olsa. İşte benim için o arkadaş Neriman Faiz amca. Yani ben çocuğumun beni, Neriman'ın sizi sevdiği kadar sevmesini o kadar çok isterim ki.
Size afiyet olsun. Al kızım.
Mahalleden uzaklaştık. Elini tutabilirim herhalde. Orada. Nadir Bey.
Macit.
Tanıştırayım. Neriman. Nadir Bey.
Memnun oldum.
Memnun oldum.
Hoş geldiniz Kerim Bey.
İnci Hanım nerede?
Çalışma odasındaydı efendim.
İnci.
Efendim Kerim.
Seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Seni dinliyorum Kerim.
Nadir Bey evi ne kadar çok beğendiğinden bahsetti.
Evet, çok beğendim.
Beğendiğinize sevindim. Malum bir ev yalnızca bir beton yığını değildir. Evin bir mahremiyeti olması gerekir. Bazen pencerelerinizi kapatsanız da, kapılarınızı kilitleseniz de, ne bileyim perdelerinizi örseniz de o evin mahremiyeti bozulabilir. Bozulur da. Birileri sırlarınızı öğrenir, üzülürsünüz.
Tabii. Haklısınız. Bazı şeyler mahrem kalmalı.
Aynen öyle.
Ben diyecektim ki...
Ne söyleyeceksin Kerim?
Ben aslında seni merak etmiştim. Son günlerde biraz garipsin. Bir sorun var mı diye merak ettim. Onun için gelmiştim.
Oğlumuzun evini, işini bırakıp gitmesinden başka bir sorunumuz yok Kerim. O da senin umurunda olmadığına göre.
İnci, tekrar başlama. Neden umurumda olmasın?
O zaman başka bir soruna gerek yok Kerim.
Müsaadenizle ben lavaboya kadar gidip geleceğim.
Nadir Bey, ne yapıyorsunuz böyle? Macit'e ne kadar zarar verebileceğinizin farkında değil misiniz?
Neden böyle konuşuyorsunuz Neriman Hanım?
Size göre gerçek olan şeylerin.
Yok, benim gerçek olduğuna inandığım şeylerin.
Sizin bu şüpheleriniz Macit'in yıkılmasına sebep olabilir.
Bazen her şeyi yıkmak gerekir Neriman.
Bazen de her şey olayım derken hiçbir şey olur insan. Nadir Bey.
İnci seni bayağı etkilemiş anlaşılan. Halbuki senden pek hoşlanmadığını duymuştum. Her neyse, bak ben...
Nadir Bey. İnanın siz beni ilgilendirmiyorsunuz. Ben sadece Macit'i düşünüyorum.
Lütfen Macit'ten uzak durun. Lütfen.
Bunu nasıl yapabilirim? O benim
Macit geliyor. Macit, kalksak mı?
Neden?
Fahriyelerin yanına da uğrayacağız ya. Geç oldu.
programınız mı vardı?
Evet. Zaman nasıl geçtiğini anlamadık.
O zaman benim için programınızı bozmayın.